Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda kola şişesinden el süpürgesi yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet mini motor, bir adet tekli anahtar, 2 adet pet şişe kapağı, bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha önce DVD okuyucusu sökmüştük. Onun üst kapağı, sac olan kısmı lazım bize pervane yapımı için. Bunu da hatırlarsanız yazıcıdan sökmüştük arkadaşlar. Güzel bir motordu bu. Bunu kullanacağız. İsterseniz başlayalım. Kola şişemizi şöyle 12 santim alarak şu şekilde keselim önce. Motorumuzun geleceği kısım bu alt kısım olacak ve süpürge görevini görecek kısım da bu üst kısım olacak arkadaşlar. Bunu da biraz kısaltacağız. Şişe kesimimizi tamamladıktan sonra şimdi pervane yapacağız arkadaşlar mini motorumuzun ucuna. Pervane yapımı için de kola şişesinin şu dış yüzeyinin, yani çapının ölçüsünü bulmamız gerekiyor. 11 santim, yani 5,5 santim arkadaşlar. Biz bunu 10 santim yapalım. Yanlarından biraz boşluk bırakalım. 5 santim yarı çapı olsun arkadaşlar. Pergelimizi ona göre ayarlayalım. Pervanemiz için gerekli şablonumuzu da çıkardık. Şimdi bunu metal zeminimize yapıştırıp kesim işlemini gerçekleştirelim.
Evet arkadaşlar, pervanemiz şu şekilde kestik. Görmüş olduğunuz gibi hakikaten güzel oldu. <laughs> Gerçek bir pervane gibi oldu. Şimdi bu pervaneyi şöyle kıvrımlar yapacağız arkadaşlar. Şöyle hafifçe kıvrımlar yaptığımız zaman havayı emiş gücüne sahip olacak arkadaşlar. Şöyle hafif kıvrımlar yaparak tam bir pervane görevi görmesini sağlayacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar tam merkezimizden matkabımıza tutturmak için bir delik deleceğiz. Görmüş olduğunuz gibi HP yazıcımızdan söktüğümüz mini motorumuzun ucunda şöyle bir aparatı var, dişlisi vardı arkadaşlar. Bu dişliyi de şu şekilde yan keski yardımıyla alarak bu dişliyi de bu dişli kalınlığında bir delik deleceğiz. Tam şu merkezinden bu dişli çok işimize yarayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam dişlimizin ortadan geçeceği şekilde biraz da dar deldim. İyice sıksın arkadaşlar bunu. Şimdi bu dişlimizi de tam ortasına oturtturalım. Dişlimizi iyice kuvvetlendirelim. Bunu bu şekilde sağlamlaştırdık. Pervanemiz de hazır. Motorumuzun alt tabakasını kola şişemizin alt tabakasına tutturmak için şöyle bir su şişesi kapağının arka yüzeyine kablolarımızı çıkartmak için bir delik açalım. Motorumuzun kablolarını buradan geçirdikten sonra bunu güzelce motorumuza silikonlayalım. Motorumuza silikonlarken dikkat edeceğimiz noktalar motorumuzun bobin kısmına, yani iç kısmına, iç aksamına kesinlikle silikon gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle kenarlarına şöyle sıkalım ve daha sonra yine sağlamlaştıralım. Evet. Kapağımızı da bu şekilde düz olduğuna emin olduğumuzda yine yanlarına destekleyici silikon sıkalım arkadaşlar.
Kola şişemizin de arka yüzeyinden motorumuzun kablolarının çıkacağı tam ortasından şöyle bir delik delelim arkadaşlar. Motorumuzun hava çıkışlarını delelim. Buralardan çekmiş olduğu havayı arka tarafından atması için deliğe ihtiyacımız var hava çıkışlarına. Onları da şu şekilde delelim. Emmiş olduğu havayı buralardan dışarıya atacak. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuz da silikonları kurudu. Pervanemiz de kurudu. Pervanemizi takalım motorumuza. Görmüş olduğunuz gibi pervanemiz hazır. Bunu da şimdi kola şişemize oturtturalım. Bunun için de yine silikon vasıtasıyla şöyle motorumuzun etrafını iyice silikon basalım arkadaşlar. Ve tam merkeze gelecek şekilde silikonumuzu oturtturalım. Pervanemizin dengesine bakalım arkadaşlar. Şöyle hiçbir yere çarpmıyor ve bu şekilde donmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu da görmüş olduğunuz gibi sabitledik. Arkasına da bolca silikon tutturduk. Motorumuz gayet sağlam oldu. Şimdi bu ön yüzeyi oturtturduğumuzda yanlarından hava almaması için ve bir de önüne getireceğimiz filtre için şöyle bir kalınlaştırma yapmamız gerekecek. Bunun için de çift taraflı bant kullanabilirsiniz. Kalınlaştırma çerçevemizi de yaptıktan sonra ön yüzeyine gelecek filtremizi de yapmak için şöyle bir dörtlük bakır tele ihtiyacımız var. Önce şuranın kalıbını çıkartalım. Daha sonra filtremizi de yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, filtremizin de çerçevesini yaptıktan sonra şöyle bir delikli kumaş perdecilerden bulabilirsiniz. Tül arkadaşlar bu. Hava alması için delikli olması şart. Bunu da şu şekilde bu bakır levhamıza tutturalım. Hava filtremizin de fazlalıklarını keserek bakırımıza silikonladık, sağlamlaştırdık arkadaşlar. Şimdi bunu da motorumuzun ön yüzeyine bu kalınlaştırma yapmış olduğumuz çift taraflı bantımızın oraya yerleştirelim. Şimdi kola şişemizin görmüş olduğunuz gibi kapak kısmını kestik. Şöyle bir spiral boru hazırladık. 18'lik, elektrikçilerde yine bulabilirsiniz bunu da. Bu tam bunu bu şekilde arkadaşlar sıkıştıra sıkıştıra giriyor. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını takmadan önce isterseniz şurayı biraz süsleyelim. Bunun için de A4 kağıdından şu şekilde kağıtlar hazırladım. Evet arkadaşlar, şimdi üst haznesini kapatalım şu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıkı sıkıya oturdu arkadaşlar. Burası çok önemli. Çünkü hava almaması gerekiyor etrafından ki daha iyi vakum yapabilsin. Evet, şimdi şöyle altlıklar hazırladım. Şimdi buna tutup kaldırmak için de yine bir kulp hazırladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çift taraflı bant kullanarak yine bunu da şu şekilde şöyle yanlamasına, evet, biraz daha süsleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, daha da süslenebilir tabii ki. Şimdi kablo bağlantılarına geçelim. Şuraya bir anahtar bağlamayı düşünüyorum. Şöyle şu şekilde. Şunu da tutturalım. Bu motoru çalıştırmak için 12 volt 2 amper değerinde bir adaptör kullanacağız arkadaşlar. Adaptörümüzün artısını, kırmızısını anahtarımıza lehimleyelim. Evet arkadaşlar, anahtarımızın çıkışından da yine başka bir kabloyla şöyle uç alalım. Evet arkadaşlar, adaptörümüzden gelen siyah kablo eksimiz. O yüzden motorumuzun eksisine, yani siyahına bağlayacağız. Ve anahtarımızın çıkışından aldığımız kabloyu da motorumuzun artısına, yani kırmızı kablosuna bağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi el yapımı süpürgemiz hazır. Deneme aşamasına geçelim. Gayet verim aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel çekiyor. İnce kağıtları bile çekiyor. Mobilyaya yapıştığı halde topluyor bayağı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi masamızın üzerini <laughs> tertemiz yaptı. Şimdi haznesinde biriken pisliği şu şekilde çıkartarak görmüş olduğunuz gibi poşetimize koyup çöpe atalım. Yine haznemizi takalım. Evet, haznemizi de taktıktan sonra şimdi başka bir şeyler deneyelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı da güçlü çekiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada hatırlatayım arkadaşlar, abonelerimizden birisi istedi bunu yine. El yapımı süpürge yapar mısın? Ben de araştırdım. Ortaya böyle bir şey çıktı. Umarım bir fikir olur projelerinizde ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak, diğer videolarımı izleyerek ve beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.